Türkiye'nin lezzetleriyle dünya çapında nam salan şehri Gaziantep mutfağıyla başkente taşındı. Gaziantep Gastronomi Tanıtım Günleri kıyasıya bir mücadeleye de ev sahipliği yaptı. Festivalde düzenlenen çiğ köfte yeme yarışmasında damaklarda yangın çıkarken acıda şansını denemek istemeyenler baklava yeme yarışması için sıraya girdi.
Çok güzel, çok lezzetli.
Gayet lezzetli, yumuşak, ağızda dağılan bir baklava.
Kilolarca çiğ köfte ekstra acıyla yoğruldu.
Ortalama şu anda üç yüz dört yüz gram e, pul biber ve sos karışımı acılarımız var. Ayrıyeten de acı sos ekledik kendilerine. E, yarışmacı arkadaşlarımızı biraz terleteceğiz.
Yakacak mıyız?
Ağlatacağız.
Her bir yarışmacıya bir kilo çiğ köfte dağıtıldı.
Çiğ köfteyi aldık. Acının tadına önce biz bakacağız. Sonra beş kişilik grubun yarışmasını izleyeceğiz. iki dakika içerisinde en fazla çiğ köfte yiyen yarışmayı kazanacak. Ödülü ise sürpriz. Hiç acı değil ki.
Acımız az bulduğu için hemen ilave yapıyoruz.
Allah'ını seveyim.
Evet.
Acısı katlanan çiğ köfteler hazırlandı mı?
Hazırlandı.
Yiyecek misiniz?
Yerim.
Başladı.
Başla.
Süper. Yanıyor buralar.
Su. Su.
Yarışmanın sonunda tabaklar tek tek tartıldı ve şampiyon belirlendi.
Birincilik Gökhan Bey'de.
Sağ olun, teşekkürler.
Çiğ köftenin şampiyonunu hastaneye gönderdik.
Gaziantep Gastronomi Fuarı'ndaki rekabet acıyla kalmadı.
Yarışmanın ikinci aşamasındaysa bu kez baklavayla sınanacak yarışmacılar.
bir, iki, üç, başlar.
Bu kez iki dakika içinde en fazla baklavayı yemek için yarıştılar.
Kaçıncı dilim? Dört oldu. Ne dersiniz? Alacak mıyız yarışmayı? Konuşarak vakit kaybedemem mi diyorsunuz? <laughs> Peki.
Ve tatlı yarışmasının galibi yine tartıyla belirlendi.
bir kilo yirmi iki gram. bir kilo yüz yirmi iki gram. Beyefendiyi tebrik ediyoruz.
Eskiden bir oturuşta bir kilo yiyordum ben.
Baklava yarışmasının ödülü yine baklava oldu. Kazanan bir tepsi baklavayı eve götürdü.